Merhaba değerli arkadaşlar, bu dersimde sizlere paralel devreleri anlatacağım. Paralel direnç devrelerinde akım, gerilim, direnç hesaplamalarını yapmayı öğreneceğiz. Şimdi öncelikle paralel devrelerde bir gerilim kaynağımız vardır. Ona paralel bir şekilde bağlanan dirençlerimiz vardır ya da gerilim kaynağı olmadan da dirençlerimizi şu şekilde paralel bir şekilde bağlayıp eşdeğer direnci bulabiliyoruz. Arkadaşlar birinci önemli özelliğimiz paralel devrelerde gerilim sabittir. Peki bu ne demek oluyor? Bakın burada gerilim kelimesinin altını çiziyorum. Yani paralel devredeki dirençlerim üzerine düşen gerilimler birbirine eşittir ya da bir devrede paralel bağlı olan elemanlar üzerine düşen gerilimler birbirine eşittir. Burada ne kadar direnç olursa olsun bu dirençler üzerine düşen gerilimler kaynak gerilimine eşittir arkadaşlar. Ve de birbirlerine eşittir. Yani buradaki kaynaktaki gerilimim R2 ve R1 dirençlerimin üzerine de düşecektir. Dolayısıyla ben şunu söyleyebilir miyim arkadaşlar? R1 direncimin üzerine düşen gerilimi VR1 dersem, R2 direncimin üzerine düşen gerilime VR2 dersem bu gerilimler birbirine eşittir. Aynı zamanda kaynak gerilimine eşittir. Bakın bu çok önemli. Paralel devrelerde gerilim sabittir. Peki ben bir devremde gerilimi nasıl ölçerim? Mesela R1 direncimin üzerine düşen gerilimi bir tane voltmetre bağlayarak arkadaşlar ölçebilirim. Voltmetreyi paralel bir şekilde bağlarım. Neden? Bir devrede direnç üzerinden akım geçerse bu direnç üzerinde bir potansiyel fark oluşur ve bir gerilim meydana gelir ve ben bu gerilimi bir voltmetre ile paralel bir şekilde bağlayarak voltmetre ile ölçebilirim arkadaşlar. Peki paralel devrelerimde eşdeğer direnç hesabı nasıl yapılır değerli arkadaşlar? Eşdeğer direnç hesabı, yani R1, R2 direncim varsa bunların eşdeğer direnci, yani bunları tek bir dirence indirgeyecek olursam toplam devre direncimin R eş dersem arkadaşlar bunun tersi eşittir 1 bölü R1 artı 1 bölü R2'dir. Yani bu devreyi ben sadeleştirecek olursam şöyle bir R eş ve bir tane kaynağı indirebilirim. Yani pek çok direncim varsa bu Olay arkadaşlar, bu hesaplama oldukça işime yarayacaktır. Arkadaşlar paralel devrelerimde akım hesabı nasıl olur? Bakın akım akar, gerilim düşer. R1 üzerinden akan akıma I1 dersem, R2 üzerinden akan akıma da I2 dersem arkadaşlar, devre elemanlar üzerinden akan akım ana kol akımına eşittir. Bu ana kol akımına da I dersem arkadaşlar, bir düğüme giren akımların toplamı düğümden çıkan akımların toplamına eşittir. O zaman benim I akımım için ben şöyle bir şey yazabilir miyim arkadaşlar? I eşittir I1 artı I2. Ne oldu? Ana koldan akan akım devre elemanlarımın üzerinden akan akımların toplamına eşit oldu. Şimdi burada bir yasa ortaya çıktı. Bir düğüme giren akımların toplamı düğümden çıkan akımların toplamına eşittir. Düğüne giren akıma I dersek düğümden çıkan akımlara I1, I2, I3 dersek arkadaşlar I eşittir I1 artı I2 artı I3 olur. Bu yasaya da Kirchhoff'un akım yasası denir arkadaşlar. Onu da şu şekilde gösterelim. Kirchhoff'un akım yasası ya da Kirchhoff'un akım yasası denilir. Şöyle yazalım. Kirchhoff akım yasası. Bir düğüme giren akımların toplamı çıkan akımların toplamına eşittir. Değerli arkadaşlarım, peki I1 akımım neye eşittir? I1 akımımı şöyle yazıyorum. I1 eşittir R1 üzerine düşen gerilime V dersem arkadaşlar ya da VR1 dersem fark etmez. Bunlar V'ye eşittir. VR1, VR2 V bölü nedir? R1'dir. Neden? Çünkü benim bir vır üçgenim vardı. Vur üçgenimde V, I, R idi. V nedir arkadaşlar? I çarpı R'dir. I nedir? V bölü R'dir. R de V bölü I'dır. Yine I2'de değerli arkadaşlarım nedir? I2 üzerine düşen gerilim V'dir. I2 hangi direnç üzerinden geçer? R2 üzerinden geçer. V bölü R2 de I2'nin formülüdür. Dolayısıyla arkadaşlar benim I akımım da I1 ile I2'nin toplamına eşittir. I akımım ana kol akım I1 artı I2 dedik. Peki I akımını başka nasıl bulurum? I eşittir V bölü nedir? R eşittir. Yani bu iki direncin toplamını demin ne demiştim arkadaşlar? R eşe 1 bölü R eş 1 bölü R1 artı 1 bölü 2 dedim. Devrem nasıl bir hale geldi? Şöyle R eş demiştik. Şurada ne var arkadaşlar?
V kaynağım var. Değil mi? Artık buradan bir akım geçmeye başlayacaktır. Bu akıma I akımı dersem I eşittir V bölü R eşittir diyebilirim. Şimdi örnek çözerek konuyu pekiştirmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar burada 3 tane paralel dirençlerim yer almaktadır ve bu dirençlerden akan akımı I1, I2, I3 akımlarını soruyor. Dirençler üzerine düşen gerilimler V1, V2, V3 gerilimlerini soruyor ve bu 3 tane direncin eşdeğer direncini bizden istiyor arkadaşlar sorumuzda. Şimdi önce R eşi bulalım mı değerli arkadaşlar? R eşi nasıl buluruz? 1 bölü R eş eşittir 1 bölü R1 1 bölü 10K artı 1 bölü R2 1 bölü 2K artı 1 bölü R3 1 bölü 1K. Hemen burayı şöyle 5 ile şurayı da 10 ile şey yapacak olursak arkadaşlar, eşleyecek olursak 1 bölü R eş eşittir. Onun paydasında 1 var zaten. 1 çarpı 1 1 artı 5 çarpı 1 5 artı 10 çarpı 1 10 bölü nedir? 10'dur. Buradan 1 bölü R eş eşittir 16 bölü 10 ise R eş nedir arkadaşlar? 10 bölü 16'dır değil mi? Bu da neye eşit olacaktır? Şöyle diyelim. R eş 0.625 kilo ohm olduğu için değerler kilo ohm olacaktır. 1 kilo ohm 1000 ohmsa R eş ne olur arkadaşlar? 1000 ile çarparsak 0.625'i 625 ohm'a eşit olacaktır. Bakın R eşimizi bulmuş olduk. Peki I1 akımım nedir arkadaşlar? Şöyle yapalım. I1 eşittir. Bakın şimdi şunu bulalım önce. Gerilimleri bulalım. Çünkü gerilimler burada en basit olanları. Paralel devrelerde gerilim sabit olduğuna göre V1 eşittir. Yani V1 R1 üzerine düşen gerilim, V2 R2 üzerine düşen gerilim, V3 de R3 üzerine düşen gerilim aynı zamanda 9 volta eşittir diyebilirim. Kaynak gerilimine eşittir. O zaman ben artık I1, I2, I3 akımlarını, değil mi? Şuraya I1 aksın, buradan I2 aksın, buradan da I3 aksın. Çok rahat bir şekilde bulabiliyorum arkadaşlar. Peki I1'i nasıl bulurum? I1 eşittir 9 volt, yani V bölü ya da V1 bölü R1. V1 bölü R1 o da eşittir. V1 nedir arkadaşlar? 9'dur. 9 volt bölü R1 nedir? 10K'dır. 10 kilo ohm'dur. İse I1 eşittir 9 bölü 10 kilo ohm 0.1 değil mi? 9 bölü 10 0.1'dir. Payda da kilo ohm olduğu için arkadaşlar, yani bakın 9 bölü 10 aslında ohm'a çevirsek 10.000 ohm olur. 0.9 çarpı 10 üzeri eksi 3 olur. O da milivolt olacaktır. Pardon, miliamper olacaktır. Miliamper. I2 nedir arkadaşlarım? I2'yi de hemen yapalım.
V2 bölü R2'dir. V2 nedir? Yine 9 volttur. R2 2 kilo ohm'dur. İse I2 nedir arkadaşlar? Bakın 9 bölü 2 kilo ohm 2000 ohm'dur. 9 bölü 2 4.5'tir. Çarpı 10 üzeri eksi 3'tür. Yani buradaki 1000 ohm 10 üzeri artı 3. Yukarıya 10 üzeri eksi 3 olarak geçer. Bu da 4.5. Burası amperse 10 üzeri eksi 3 geldiğinde ne oluyordu? Mili amper oluyordu. O zaman 4.5 miliamper diyorum. I3 akımımda V3 bölü R3'ten V3'üm nedir? Yine kaynak gerilimle eşittir. 9 bölü 1 kilo ohm ise I3 akımımda nedir arkadaşlar? 9 miliamperdir. I1, I2, I3 akımlarım. Bakın şuradan da I kaynak akımı dersem kaynak akımı geldi. Ne oldu arkadaşlar? Bakın I2 şurası I3. Giren akımlar çıkan akımlara eşittir. Çıkan akımlar I2 artı I3, yani şurası I2 artı I3 ise I2 artı I3 çıkmış, I1 çıkmış, I girmiş ise şöyle diyebilir miyim arkadaşlar? I eşittir I1 artı I2 artı I3. I eşittir. I1 nedir? 0.1 miliamper artı I2 4.5 miliamper artı I3 de 9 miliamperdir. I eşittir arkadaşlar. Ne yapar? 9 4.5 daha 13.5. 0.1'e eklersem 13.6 miliampere eşit olacaktır. Şimdi ben bu I'yi bu şekilde buldum arkadaşlar. Sizden ricam, bu R eşi bulduk zaten. I'yi başka hangi yoldan buluruz? Bunu anlatmıştım. Örnekten önce konu anlatımında anlatmıştım. Lütfen onu da siz kendiniz bulmaya çalışın. Yine sonuç 13.6 miliamper çıkacaktır. Ama nasıl çıkacak? Lütfen onu da kendiniz yapın. Paralel devrelerle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.